Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine arkadaşlarla beraberiz. Misafirlerimiz de var. Atıf Bey, Güner Bey.
Merhaba dayı.
İyi kuşçulardan çekicilerden Zafer Bey. Bizi çekiyor sağ olsun. Geçen bir parça okudum Salih'in. Canlıda o parçayı tekrar bir okuyalım. Beğenen beğenmeyen arkadaşlar. Canı sağ olsun. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben yandım aşkın narına, eyletmem dünya malına. Ben yandım aşkın narına, eyletmem dünya malına. Ben ölürsem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli.